Patlamalar yaşamasını sağlamak bir kalite değil, daha büyük karışıklıklara ve daha büyük acılara sebebiyet verebilir. Hatta onun uyuyan bütün yılanlarını uyan şimdilik telafi ediyordu. Artık hatırlattınız, bu telafi edilemeyecek. Bununla da ilgili bir örnek paylaşayım sizinle. Erkeklerden hoşlanmayan bir hanım gelmişti çalışmama. Onunla horoterapi yaptık ve o horoterapide bir anı canlandı gözüne. Kendisi 7-8 yaşındayken ya da şu an yaklaşık söylüyorum. Amcası ondan 3-4 yaş büyükken gelmiş en hoş olmayacak yerlerine ellemiş. Cinsel objelerine ellemiş ve onu rahatsız etmiş, onu taciz etmiş. Şimdi bu çocuk erkeklerden hoşlanmıyor. Çünkü neden? Orada derin bilinçaltında bir amca travması var, erkek travması var. Ve erkeklere negatif bir anlam yüklemiş. Böyle bir durumdayken ama idare edebiliyor, erkeklere saldırmıyor, erkeklere gidip de silah çekmiyor ama ser bir horoterapide ya da benzer bir çalışmada onun amca travmasını hatırlatıp gözlerinin önüne sererseniz biraz kendi 30 yaşında, amcası 34 yaşında herhalde mesela. Gidecek bunun hesabını soracak. Bir aile faciasına sebebiyet verecek. Eğer siz bu durumdayken ona doğru olumlamalarla, doğru farkındalık cümleleriyle yeniden yapılandıramazsanız belki amcayı öldürecek, bilmiyorum. Ya da kendi intihar edecek ya da neler neler olacak bilmiyoruz. Bu yüzden kontrol edemeyeceğiniz düzeyde bilinçaltı çalışmaları yapmayın çünkü ortaya ne çıkacağını çok fazla bilemiyoruz. Bunun ayarı nedir? Minik minik gitmek, yavaş yavaş gitmek. Benim horoterapi çalışmalarımda gerek her gelene yoğun bir çalışma yaptırmıyorum. Minik minik altını kazıyorum. Mesela sandalyede yaptım. Mesela ondan sonra psikolog yatağında yaptırdım. Seviyeyi 6 dakikayla sınırlı tutuyorum. Ona getiriyorum. Bakıyorum sapasağlam ileriye gidiyor. Bilincini kaybetmiyor. 20 dakikaya çıkarıyorum. Bakıyorum bu konularda çok uzmanlaşan bir seneden beri çalıştığım insanlar var. Şaman öğretilerindeki erk hayvanlarına kadar götürüyorum. Yani kendi bilinçaltlarında onları kontrol eden enerji düzeylerini dahi görecek seviyeye gelebiliyorlar. Yani bunun katmanları çok geniş ama bilinçli ellerde farkındalıkla yapılması gerekir. Şimdi ana konuya geliyoruz. Bütün nefes çalışmaları bundan ibaret değil arkadaşlar. Bu nefes çalışmaları sadece bir bölüm. Benim adına horoterapi dediğim bilinç altını ayağa kaldırmak için yapılan çalışmaları şu internet ortamına bir bakıyorum. Herkes bunu tavsiye ediyor. İyi konuşabilmek için bu çalışma, dikkatli olmak için bu çalışma, gevşemek için bu çalışma, İlham ve sezginin artması ya böyle değil, hiç böyle değil. Bu tamamen bilinçaltındaki bir takım kavramların, uyutulmuş kavramların ortaya çıkması ve sizin bastırılmış duygularınızı yükseltmeniz için gerekli bir çalışma. Çarpıcı eğitimde biz bunları kullanmıyoruz. Sportif başarıda hiç bunları kullanmıyoruz. Bunlar tam tersine, hatta zararlı çalışmalar. Yani karbondioksitin hızla yükselip oksijenin yukarı çıkması bizim serbest radikal dediğimiz, hoşlanmadığımız bir takım kimyasalların da ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Sonra bunu gelişi güzel yaparsanız bunun işlevselliği de bir süre sonra işe yaramaz hale geliyor. Daha birçok avantajı kaçırmış oluyor. Şimdi bütün bunları söyledim. Şimdi ana konuya gelelim. Nefes çalışmaları sadece bilinçaltı için yapılmaz. Sporcu sağlığı için yapılır. Konuşmacı başarısı için yapılır. NLP gibi, hipnoz gibi tekniklerin ortaya çıkması için yapılabilir. İşte sizin de birçoğunuzun çok iyi bildiğini düşündüğüm Reiki, biyoenerji, manyetik şifa, atmos benzeri çalışmaların daha başarılı olması için uygulanabilir. Meditasyon tekniklerinin hemen hepsinin içinde nefes çalışmaları var. Zaten yoganın, yogasız, asanasız bir yoganın sadece jimnastik hareketleri olduğunu herhalde buraya herkesin bildiğini düşünüyorum. O zaman demek ki nefesin farklı kullanım alanları var. Nefesi tek bir şey olarak algılamayın. Benim eğitimlerimde, benim nefes koçluk eğitimlerimde nefes 4 ana başlıkta, 4 ayrı günde yapılıyor. İlk gün doğru nefes almayı öğretiyor. Diyafram kullanımı, interkostal kaslar ve ciğerlerin tam kapasiteyle kullanılması, derin alınan, uzun verilen nefesleri otomatik hale getirmeye çalışıyor. Temel ilke bu. İkinci gün bununla hiç alakalı olan bir şey yapmıyorum. Nefes teknikleri konusunu işliyorum. Nefes teknikleri demek doğru nefes almakla hiç alakası yok. Uzaktan yakından yok. Çünkü belki de doğru nefes almanın tamamen tersine şeyler yapabiliyoruz orada. Yani iştahın azaltılması için, heyecanın dengelenmesi için, korku ve endişenin kaybedilmesi için, birçok iştahın giderilmesi için, gevşemenin sağlanması için yaptığımız tekniklere, yani 30 saniye ile 1 dakika arasında uyguladığımız tekniklere nefes teknikleri diyoruz. Ve doğru nefes almakla hiç alakası olmayan tekniklerden bahsediyorum. Bakın ikinci bir konu. Üçüncü konu farkındalık. Nefes farkındalığı her şeyin dışında olan bir konu. Çünkü farkındalık zaten çok önemli bir konu. Farkındalığın ayrıca çalışılması gerekir. Ben uzun uzun size farkındalığı anlatmak istemiyorum ama bir cümleyle size mukayese edeceğim.
Mukayese edebilme kabiliyeti bir farkındalık. Bir A bilgisiyle B bilgisini yan yana getirip mukayese edip üçüncü bir C bilgisine geçebiliyorsanız siz gelişiyorsunuz demektir. Farkındalığınız var demektir. Eğer bu yoksa, her şey aynıysa, mukayese edemiyorsanız o zaman sizin henüz farkındalığınız açık değil ve gelişemiyorsunuz anlamına geliyor. Bakın o zaman peki nefesle farkındalığın ne gibi bir bağ var? Şöyle bir bağ var. Nefes takibi yapmaya başladığınız anda kuantum bilimciler buna eş durum diye tanımlıyorlar. Yani beynin birbirinden farklı, farklı melekeleri, farklı kabiliyetleri aynı anda eş düzeyde çalışmaya başlıyor. Bunlar neler olabilir? Çoklu zeka kavramı, hafıza, zeka hızı, daha başka birçok yetenek. Bunların hepsi birlikte devreye girdiğinizde siz normal beynin dışına çıkan bir insan oluyorsunuz. Ben bunu nasıl özetliyorum? Basit bir bulmaca ya da Tetris gibi ya da Silliman gibi bilgisayar oyunlarında bazen birinci level'ı bile geçemiyorlar. Ama bir nefes takibi yaptığım anda 5 dakika içinde öyle bir bilinç düzeyine giriyorum ki bütün level'ları 3 dakika içinde geçebilecek kadar farkındalığım artıyor ve doğru isabetli zihin çalışma düzeylerine geliyor. Bunun için nefes takibi çok önemli. Sizin için çok fazla vaktim olduğunu düşünmediğim için size nefes takibi şu an yaptık diyorum. Ama bence buradan çıkar çıkmaz gözlerinizi ister kapatın, ister açık tutun ama kapatırsanız daha iyi. 20 sayılık bile olsa kendi nefes alışverişlerinizi sayın. Ve sayarken neler hissettiğinizi, içinizden ne konuşmalar geçtiğini, hangi duyguların kabardığını ya da azaldığını farkına varmaya başladığınız anda işte farkındalık dediğim için orada sizin de el sıkışacak. Farkındalığın ne demek olduğunu o zaman anlayacaksınız. İşte bir dördüncü durum da holoterapi dediğim çalışmalar. Holoterapiyi baştan beri zaten anlatıyorum. Nedir? Hiperventile edilen nefeslerle bilinçaltının açığa çıkarılıp bilincin kapatılma durumuna biz holoterapi diyoruz. Ne olur? Piyasada, etrafta bununla ilgili birçok çalışma var ve herkes bu holoterapi ya da bilinçaltı çalışmalarının çok olumlu, kaliteli, harika şeyler olduğunu söylüyor. Sanki her derde deva bir sunumda kullanılıyor. Öyle değil, haberiniz yok. Öyle değil ve hatta nefesle çalışacaksanız hiçbir durum tek bir nefes kontrolüyle izah edilemez. Yani sporda bakın Murat Bey burada uzman antrenörümüz. Sadece yüzmede dahi kulaç atarken, sırt üstü yüzerken, kelebek yüzerken, daha başka yöntemlerde farklı, farklı nefes alma modelleri deniyoruz. Ben bir model nefes almayı öğrendim. Her uzun atlamada da, sırıklı atlamada da, halterde de, 100 metre sprinterde de kullanırım derseniz böyle bir dünya yok. Onun için her pozisyona destek verecek olan başka bir çalışma var ve sizin o nefes alıp verme modellerini öğrenmeniz gerekiyor.
Halterde farklı, kürekte farklı. Nefesi en fazla geliştiren spor mekik ve kürektir. Ama kürek çekerken zorlandığınız anda nefesi vermezseniz hiçbir işe yaramaz. Çünkü normalde bunun tam tersini. Nerede kuvvet harcayacaksa orada nefes vermeniz gerekir. Çünkü o kasın seviyesini artırabilmek, direncini artırabilmek için onu nefes verme zamanına denk getirmeniz gerekir. Gördüğünüz gibi o kadar farklı bilgiler var ki ben bir nefes tekniği öğrenirim, her şeyi de onunla idare ederim diyorsanız çok yanlış oluyorsunuz. Sadece doğru nefes almak bir tarzı içerir. Onu da şu an söylüyorum çalışmayı bitirmeden. Derin alınan, burundan alınan, sessizce alınan, ciğer kapasitesinin tamamen kullanılarak alınan, bir de dakikada sayının en aza düşürüldüğü nefes alma biçimi doğru nefes almaktır. Yani doğru nefes almaktan neyi kastediyorum? Dokularınıza giden oksijen miktarının en yüksek düzeye çıkarılabilmesi için bu dört ilkeyi takip etmeniz lazım. Burundan almanız lazım. Ciğerleri tamamen kullanılacak. Dakikadaki sayıyı en aza indirecek ve hiçbir hırıltı, zırıltı, gıcırtı çıkmayacak. Bunlar olduğu zaman doğru nefes almayı başarmanız demektir. Önce bunu başarın, ondan sonra nefesin diğer bölümlerine yavaş yavaş ilgi duyun. Zaman nasıl kullandık? Bitti mi? Arkadaşlar bitmiş ama bir 5 dakika ben çalayım arkadaşlar. Hani anlamadım, ben şurayı bir kere daha anlatayım ya da benim bir sorum var diyenlerin birkaç sorusuna cevap vereyim. Var mı sorması? Buyurun.
Uyku gelince uyanmaya yakın saat.
Uykuyla ölüm arası olan bir.
Peki uykuya dalmak
Aynı şey. Aynı şey, tam yanında eşim yatıyor. Tamam gidiyorum gidiyorum. Eşim bana dedi ki merak dedi, kaçın dedi. Tam teta'ya girmişsiniz, çıktınız arkaya. Bir 30 saniye sonra yeniden gireceksiniz, merak etmeyin. İşte o anda dinlediğiniz bir televizyon kaydı, radyo inanılmaz size etki eder. Sevmediğiniz bir konuşmacı haber programında konuşuyorsa sabahleyin kalktığında aynı onun gibi düşüncenize garanti. Tehlikeli.
Ben böyle biraz sinirli oluyorum normal.
Efendim?
Birisi beni uyandırırsa çok sinirleniyorum. Böyle bir alem, deli gibi oluyorum.
Tamam, sizde böyle bir kayıt var. Bu kaydı temizleyin. Yani uyanmak kötü bir şey değil.
Onun için korkuyorlar. Kimse bana seslen.
Biri size olumlama yapsın, farkındalık konuşmaları yapsın. Uyanma esasında böyle bir şeyin normal olduğunu söylesinler. Çünkü orada bir kayıt var. Bir şey. Başka bir soru var mı? Efendim arkadaşlar. Murat Bey buyurun.
Yani polis nefes nefes aynı mı?
Holoterapi, Stanislav Grof'un 1930'larda bulduğu, bugüne kadar getirdiği bilimsel bir çalışma. Diğerleri hakkında bir fikrim yok. Ama tam Grof'un çalışması.
Tersini düşünüyorum. Onu nasıl bir
Tam tersi mi?
Polis holoterapi.
Oksijeni arttırıyor.
Evet. Asıl iş karbondioksit almak. Karbondioksit almak.
Evet. Tam tersi.
Oksijeni daha fazla çoğalttığınız anda başınıza şöyle bir şey gelebilir. Alkoloza girebilirsiniz. Alkoloza girmek demek ne demek? Siz dalgıçsınız ya da yüzmeyle ilgileniyorsunuz, bilirsiniz. Daha fazla oksijen kanda birikmeye başladığı anda beyne, özellikle işte nöronlara yeterli oksijen, şeker ve oksijen yakımı mümkün olmadığında orada aptal gibi, salak gibi bir duruma düşüyoruz. Kafamızın çalışmamaya başladığı, hiçbir şey içmediğim halde 2-3 duble şarap içmiş gibi hissettiğim bir dönem başlar. Eğer sinirli ve gerginseniz belki biraz işe yarayabilir ama önemli bir iş yapacaksanız, araba kullanacaksanız, iş makinesi yapacaksanız kaza bela geçirmenize vesile. Alkoloz tehlikeli bir şey. Tabii bu çalışmaları yapan insanlar bir süre sonra artık alkolozun yakalanmamaya başlarlar. Benim mesela 10.000 nefes aldırsanız ben bir alkoloz hissiyatı yaşayamıyorum. Benim vücudum buna karşı önlem aldı. Bana bunu yaşatmıyor ve bu tür bir çalışmadan da faydalanamıyorum. Size öyle söyleyeyim. Sorunuza bir cevap oldu.
Farklı bir şey
Ya alkoloz iyi değil. Yani oksijen ve karbondioksit bizim kanımızda 7,34 seviyesinde kalması gerekir. Bu seviye aşağı ve yukarı oynadığında bizim bilinç düzeylerimizde hatalar ortaya çıkıyor. En azından böyle cevap veriyorum.
Bir şey merak ediyorum. Şimdi yoga dediğimizde genelde Patanjali'nin 8 kademeli yoldan falan anlarız.
Tamam.
Sizin bahsettiğiniz olaylar daha çok psikanaliz sınıfına girebilecek ya da bu benzeri terapi tekniklerine girecek şeyler. Holoterapide bu benzeri bir şey anladığım kadarıyla.
Şimdi bak, yoga'nın belirli hareketlerin içinde hepsi bunlar var.
Bilinçaltı değil. Evet.
Bir nefes dediğimiz zaman nefesi bekletmek, nefesi kalmak değil mi? Ya da Kapalabhati diyorsunuz. Mesela daha hazırlık, bunun her birinin nefes çalışmalarının içinde karşılığı var. Ve bunları yaparak nefesinizi, vücudunuzu, bünyenizi, kanınızın değerlerini 7.38'e kadar çıkartıp 7.30'lara kadar düşürdüğünüz halde bir şey olmuyor. Benim vücudum buna uyumlu hale geldiği gibi. Tamam mı?
Burada bir bağlantı.
Efendim?
Yoga ile burada bir bağlantı.
Tabii yoga sizin bilinç farkındalık düzeyinizi artırıyor. Beden farkındalığınızı artırıyor. Daha sağlıklı bir insan, daha iyi düşünen insan yapıyor. Ve bunlar sayesinde opsiyonlarınızı genişletiyor. Basit bir cümle bulduğunda darmadağın olacağın halde babasını duysan dengende kalabilir. Bunu yapıyor.
Yani genelde yoga biliminde pek bilinçaltıyla ilgilenilmez diye ben biliyorum da o yüzden.
Şimdi direkt belki bir bağ yok. Yaptığınız tüm çalışmalar buradan faydalanmanızı sağlıyor. Yani bunun adı direkt böyle konulmasa da opsiyonlarınız artıyor. Dayanma kapasiteleriniz artıyor.
Onun için çok önemli. İsterseniz yani nefesi almayın içine, nefessiz çalışma yapın. Çok işe yaramıyor. Hatta gelişimiyor.
Nefes önemli tabii.
Efendim,
Biz kendi kendimize onu yapamıyoruz.
yapamıyorsunuz. Basit düzeylerde yapabilirsiniz ama illa bu konuya ilgi duyuyorum diyorsanız lütfen bunun eğitimini almanız gerekiyor. Ve alaycı bir şekilde sağdan soldan öğrenilmiş bilgilerle ilgilenmeyin. Fayda yerine zarar görme ihtimali çok yüksek olur. Efendim. Kısa nefesin de ne işe yaradığını söyleyeyim size. Mesela nerede kullanılabilir? Arka arkaya. Bir nefes alırsam 50 tane dikkatim ve konsantrasyonum artar. Cin gibi olurum ama daha fazla değil. Sadece 15-20 nefes. Ben şimdi uyuyorum. İçimden geçmiş. Biraz sonra konferansa gireceğim. Mantıklı cümleler söylemeye çalışacağım ama şu an içim uyuyor. Yap bir 40 tane hızlı nefes. Kendine gel ve her şey yeniden başlasın. Her bir nefes almanın farklı bir karşılığı var. Arkadaşlarım zamanı bittiğini söylüyor. Beni internet ortamında, Instagram'da Mustafa Kartal Nefes diye bulabilirsiniz. Kitaplarım var 13 tane, her farklı konuya yazılmış olan. Onları takip edebilirsiniz. Sitelerden beni görebilirsiniz. Bana ulaşmak çok kolay. Hepinize başarılar diliyorum.